Biliyorum. Sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedim. Ben. Ne kadar yakından ve arada otur. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım. Hep seni düşündüm. Yalnız seni. Yalnız senin gözlerinde Sen, bayan nihayet Sen, ölümün hanımı Ben artık adam olmam Buradan düşerim Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum Oradan oraya Yoksa gururlu bir kişiyim aslında İnan ki Anımı sarıyorum Dolu bir dolup bir bardaktan su içtiğimi ve içi götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kişi sana uzaktan baktım beş beş vapurunda? Hangi şarkıyı ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz içimden. Dastlaşmamak için elinden kendi yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alıştırırım seni yalnız Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa Sensizliğin bir adı olur Bir anlamı olur belki İnan belli etmem, Seni hiç rahatsız etmem Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi Bin gece yarısı yazıyorum Yavrum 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 watch guys come